Marti hisse analizi. Şirketin satışları bir yılda %76 artmış. Ama dikkat, bu büyüme kâra yansımamış. Brüt kâr %3 düşmüş. Faaliyet kârı %85 erimiş. Yani satış var ama kârlılık buhar olmuş. FAVÖK tarafı negatif, şirket artık nakit üretmiyor, nakit tüketiyor. Net kâr %18 artsa da bu artış operasyonlardan değil, muhtemelen tek seferlik gelirlerden geliyor. Özetle, satışı artırıyor ama para kazanamıyor. Kârını bilanço dışı gelirlerle şişiriyor. Borçlarını çevirebiliyor ama üretim, operasyon kârı yok. Bedelli sermaye artışına gitme ihtimali fiyatı son derece baskılıyor. Bu bilanço, satışı artan ama nefesi tükenen bir şirketin portresidir. Temel anlamda büyük sıkıntılar yaşıyor olsa da teknik anlamda takası uzun süredir toplanmaktadır. Temel taraftaki baskılardan kurtulduğunda teknik taraftaki hedeflere gitmesi beklenmektedir. Hedefe geldiğinde öncesi sonrası yapacağım. Not: bu paylaşım kişisel bir çalışmadır. Yatırım tavsiyesi değildir.